Bugün 3 Şubat Pazar arkadaşlar. Şu anda Sri Lanka'da tam ikinci haftamızı doldurduk. Yarın 3. haftaya gireceğiz. Ve bugün burada yapabileceğin en çılgın şeylerden birini yapacağız. Aslında birçok Asya ülkesinde, sadece burada değil. Şimdi düşünebilirsiniz Engin ne olabilir diye. <laughs> Burada scooter kiralayacağız. Açıkçası <laughs> heyecanlıyım. Böyle Lena'ya öğrettikten sonra böyle drone falan da uçurmak istiyorum. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Şimdi motorumuz geldi arkadaşlar. Bir deneme turu attım kısaca. Böyle kameraya çekemedim onu ama güzel, bir sıkıntı yok. Şimdi bir gün boyunca bizim olacak. 800 rupiye kiraladık. Yaklaşık 20 ile 25 TL arası. Yani fiyatı da uygun. Ama trafiğe çıkmak istemiyorum. Biraz İngiltere sistemi var burada. Yani biraz değil, tamamen İngiltere sistemi var. Yani bizimkinin tam tersi. Alışık olmadığım bir şey. Önce bilinmeyen yollarda biraz süreceğiz. Çok güzel birkaç orman keşfettim. Oralara gitmek istiyorum. Daha sonra biraz şehre doğru inebiliriz. Fena yağmura yakalandık. Ama burada yağmurlar kısa sürüyor arkadaşlar. We just caught on in a really bad time. So there's a rain right now. But it doesn't take too long, right?
Oh, with umbrella. They're riding with umbrella.
<laughs> But we find something like a cottage. So we are hiding ourselves here. And then we're gonna go back to house, hopefully. Or maybe I can fly drone after the rain. So look at it. Şimdi yağmur durdu arkadaşlar. Bir yer var. Gördüm. Çok hoşuma gitti. Çok güzel bir orman. Orada drone uçurmayı planlıyoruz. Şimdi oraya doğru yolculuğumuz başlayacak. Yaklaşık bir 5-10 dakika sürecek. Hazırsanız başlasın.
Exactly. So we were just taking a ride with the motorcycle and the road was already so beautiful, but we found this area, like look at here and there, where also the sun goes down, and then we catch some big birds over there, one of the famous ones. So Lena was getting the Sony, catching some birds. I was flying the drone, catching the sunset, also catching some birds with the drone. Yes. <laughs> So it was, yes, the mission is completed.
Mission complete. <laughs>
It was so much fun. It's going to be so much fun while editing too. So yeah, we're waiting to sunset now. Geleneksel editten çıkma efekti. Bunu uzun zamandır yapmıyordum arkadaşlar ama bu bölümde iki tane farklı hikayemiz var. Birincisi sizi şehrin, yani turistik bölge olmayan bir bölümüne çıkardım ve göstermek istedim. Yani her yeri çok güzel açıkçası ülkenin. Onun dışında bir de akşam bizi o günün akşamında bir yere davet ettiler arkadaşlar. Bizim ev sahibi davet etti. Ailesinin evine, yani annesi, kardeşi, kardeşinin eşi ve çocukları. Onları ziyaret ettik. Bugün videonun devamında orası da olacak. Neler öğrendiğimizden bahsetmek istiyorum bu 2 haftalık süreçte. Başlıkta da yazdığım gibi. Ve bir de bir hikayemiz var bu yüzümden göreceğiniz üzere. <laughs> So this is my face, as you can see, which is red, but you haven't seen Lena's face. <laughs> It's more red than I am. So I told them that we're gonna explain them what we learned in these 2 weeks in Sri Lanka. So you can talk about a little bit of your experience. It doesn't have to be too long. It doesn't have to be so information. It's just what you learn.
In these 2 weeks, we learned two cities, like Colombo and south of Sri Lanka, and we see some difference in these cities.
Yeah.
So we can say that in Colombo it was more local people, more cheaper because they don't have tourists.
Yes.
And south side is more touristic. That's why it's a little bit different of Colombo. So, for example, we were happy to use Uber and use tuk-tuk and small cars. It was very cheap for us, and we use it a lot.
Yes, yes.
But
For those of you, sorry, for those of you who doesn't know Uber, Uber is like an application you can use to find a ride for yourself wherever you want to go. It's simple as this. And there's also another one called PickMe in here, but there is none here in south of Sri Lanka.
yeah, when we came, just jump from the train, we tried to Hire Uber, but their Uber doesn't work because drivers want to take high prices, so it doesn't work for us.
Yeah.
We're using buses, and they <laughs> buses are crazy. <laughs> You're flying.
They are so fast, like really, really crazy. And we can talk about the motorcycle experience. We rented it, but we would never ever do that again. <laughs>
<laughs> Yes, we decided that we will not go to the big road because it's really dangerous. They have different direction and crazy speed.
Yes.
Can talk about food a little bit, maybe.
Okay, we're gonna go one place to eat food today. I'm gonna explain a little bit of what food culture here, and then we want to try some street food also. But before that, I'm gonna explain why, how did it happen, these faces, <laughs> and not only faces, of course. <laughs> So we actually, today is the Tuesday, the motorbike ride was Sunday, and yesterday was where we were trying surfing. But this time we wanted to try in the morning, which would have a big waves, but it wasn't exactly morning, it was 11 between 2, and there was not much actually sun. There was just for maybe 30 minutes.
Yeah, it was very cloudy. Actually, we were even upset a little bit that there is no sun.
Yeah, there was the sun.
<laughs>
But we catch a lot of big waves. Lena learned how to stand up. She was perfect on surfing, like literally perfect on surfing. And then once she was saying that I was surfing, I look my left, I look my right, there was nobody. <laughs> So I was by myself. So we were just cool. We were doing really good. But once we get back home, we were both feeling so burned and <laughs> that,
Actually, we even did surf during the rain.
yeah.
That <laughs> there were no sun.
Yes.
<laughs>
And this is what happened, as you can see. So this is what we learn also. Even if there is not much sun, you can get burned in this weather. So let's go for a food place then.
Be careful. Yes.
Yeah, all right, let's go. Şimdi kasabanın yarısına kadar yürüdük arkadaşlar. Az önce gördüğünüz restoranlarda seçeneklerden. Birkaç tane daha ileride var ama şimdi oraya kadar gitmeyeceğiz. Biz genelde burayı beğendik hem kalite ve fiyat olarak. Şimdi bir menüye bakacağız hızlıca. So, what are we eating, Anna?
We thinking about roti?
Roti?
Yes.
Yes. Roti? I'm gonna explain what roti is. Roti gözleme gibi bir şey arkadaşlar ve içine birçok farklı şey atıyorlar. Sebzeli, yumurtalı, tavuklu, balıklı, <laughs> peynirli, deniz ürünleri.
Give us 5 minutes, please.
Ben sebzeliği çok seviyorum. Yaklaşık 3 TL ile 4 TL arası. Yani porsiyon çok büyük değil ama aşırı derecede lezzetli. Yani uygun da diyebiliriz.
I'm thinking between chicken roti and cheese roti.
Okay. Şimdi üst katları da var. Oraya çıkacağız. Orada yemeğe geçeceğiz. <laughs> Şimdi yemeğimiz geldi arkadaşlar. Söylediğim gibi gözlemeye benziyor biraz. <laughs> Ama içerisinde farklı farklı şeyler var. Sosları ayrı getiriyorlar. Normalde Sri Lanka'da ya kültüründe inanılmaz bir baharat var yani. Bütün yemekleri acı. Lena acıyı sevmiyor. Ben çok seviyorum. O yüzden Lena burayı çok seviyor çünkü ayrıyetten getiriyorlar ki kendisi atabiliyor. Aynı zamanda tatlı farklı sosları da var. Bu açıdan bizim için bayağı iyi. Şimdi bitirdik arkadaşlar. Bir de sokak yemeği deneyeceğim. Çok güzel nohut yapıyorlar acılı. Hemen ona geçeceğiz. Nohuta gel nohuta. Bu da son denemek istediğim şeydi arkadaşlar. Sokakta. Böyle acılı nohut tarzında. Şimdi de aile evine ziyarete geçebiliriz hazırsanız. <laughs> You enjoyed it. Ay. Şimdi bizim ev sahibinin abisinin evine geldik arkadaşlar. Hem annesi de burada yaşıyor abisiyle beraber. İkiz çocukları var, iki tane çok tatlı. Onlarla biraz ilgilendim, bir şeyler yaptık. 1, 2, 3, counting 4. Ooh, we have a shampoo. Hadi. Hop. Şimdi Sri Lanka tatlısı deniyoruz böyle. Hindistan cevizi, bal, şeker, karışık bir şeyler. Biraz muhabbet edeceğiz. Biraz daha kültürlerini yakından tanımaya çalışacağım. <laughs> Evde kocaman hamam böcekleri var bu arada. Daha sonra tekrardan eve geçiş yapacağız. Şimdilik açıkçası çok iyi gidiyor. Misafirperverler, oturuyoruz, muhabbet ediyoruz. Dünya turu tam istediğim gibi gidiyor. <laughs> Gerçekten yerlilerle olabildiğince vakit geçirmek istemiştim. Böyle ne buluşmaları varsa olabildiğince hepsine katılmaya çalışacağım. <laughs> İzin alabilirsem evlerini göstereyim kısaca arkadaşlar. Nasıl bir yapılandırması var. Hatta bir ev turu yapalım hemen.
<laughs> Burası evin girişi arkadaşlar. Böyle ufak bir oturma odası tarzında. <laughs> Televizyon var hemen şurada. İkizlerin fotoğrafı. Hemen şurada bir oda var. Gene aynı şekilde tüllerden <laughs> bu sefer bayağı farklı bir renkte. <laughs> Pervane zaten her yerde var. Aşırı derecede sıcak burası. Böyle klimalı sistem, yani elektrikli klimalı sistem çok fazla görmedim açıkçası. Şimdi öbür odaya geçelim. Şöyle şeylere genelde kıyafet koyuyorlar arkadaşlar. Tahtadan yapılma. Denk geldim. Mutfakları da hemen odanın yanında.
Then water mixing.
Okay. Is that a coconut milk?
Yeah.
Buna ilk kez denk geldim. <laughs> Biz coconut'ı, yani Hindistan cevizini içini tamamen çıkarmak için yaptıkları bir yöntem herhalde. Geleneksel bir şeye benziyor tamamen. Evet, şimdi geri içeri geçelim. Did you learn?
A little bit. I'm trying to learn vegetables. We're learning from Nadika <laughs> in Sri Lanka language and in English.
In English also. So, You know.
English. English language.
So kids learning in school exactly this part. <laughs>
<laughs>
Picture, picture.
කියලා වැඩක්
Hangi Türk dizisi olduğunu hatırlamıyorum ama Türk dizisi olduğundan eminim. <laughs> Şimdi ayrılıyoruz arkadaşlar. Have a good night. See you guys later. You will learn, right? Good. I trust you guys. Bye. <laughs>